Herkese merhaba, RZ Kimsan takipçileri. Ben Ziraat Mühendisi Emre Ergin. RZ Kimsan AR-GE sorumlusuyum. Bu hafta içinde domates dikimini gerçekleştirdiğimiz AR-GE serasındayız. Domateslerimizde ilk gübrelemeyi başlatacağız. Domateslerimize öncelikle daha iyi kök atması için RZ Kimsan'ın geliştirmiş olduğu sıvı köklendirici Enza Stem ve Dufor azot ağırlıklı 35 onlu bitkilere uygulamaya başladık. Bitkilerimizde kök ve dallanmaya haftalık olarak takip edeceğiz. Enza sistemi döneme 1 litre olarak, Dufor 35 onu ise düzenli kullanımda döneme 2 kilo olarak tavsiye ediyoruz. RZ Kimsan'ın geliştirmiş olduğu ürünleri kullanarak sonuçlarını size aktaracağız. Gelecek için en iyisi RZ Kimsan'ı takip etmeye devam edin. Yeniden beraberiz. Bugün 10 gün önce ekimini gerçekleştirdiğimiz AR-GE seramızdayız. İlk uygulamamızın sonuçlarını gözlemlemek için buradayız. Gördüğünüz gibi bitkilerde kökler daha iyi gelişmiş, saçak kök atmış, bitki köklerini derine doğru atmıştır. Bitkinin üst aksamında ise birinci uygulamamızda yaptığımız Dufor 35 onun sonuçları şu şekilde. Bitki daha iyi dallanmış, yaprak ayası daha geniş, bitkinin boyu ve dallanması daha iyi. Çiçeklenme konusunda bitki mesafe kat etmiş, çiçeklerini göstermeye başlamış. RZ Kimsan ürünü olan Enza sistemi ve Dufor 35 onu tüm çiftçilerimize öneriyoruz. Bundan sonraki aşamaları sizlere aktaracağız. RZ Kimsan'ın takipte kalın.